Merhaba sevgili aslanlar. Sizi daha da dinçleştirecek sağlıkla bağlantılı uygulamalara yönelebileceğiniz bir gündesiniz. Spor ve diyet programı ya da sizi zorlayan bir sağlık sorunu için tedaviye başlanması gündeme gelebilir. Bugün 7 Ağustos 2014 Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Yay burcunda ve boşlukta ilerleyen Ay, öğleden sonra 16.40'da Oğlak burcuna geçecek. Sabah ve öğle saatleri rahat ve iyimser enerjilerin etkisinde olacağız. Ancak Ay boşlukta olacağı için kararsızlık ve belirsizlikler de oluşabilir. Bugün Akrep burcundaki Mars'la Balık burcundaki Neptün arasında üçgen açı kesinleşiyor. Enerjimizi yaratıcı ve sanatsal kavramlara yönlendirebiliriz. Müzik, dans ve ritimle ilgili başarılı çalışmalar yapılabilir. Hayal ettiklerimizi uygulama konusunda cesaretimiz artabilir. Öğleden sonra Ay, Oğlak Burcu'na geçince daha ciddi ve kararlı enerjiler etkili olmaya başlayacak. İş ve sorumluluklar öne çıkabilir.